Gelip aynısını sordu bana.
Paylaşmamışsın anladığım kadarıyla.
Yani Cihan'la Sevilay'ın izni olmadan paylaşamayacağımı söyledim.
Haklısın. Çok çok haklısın. Hani ben Sevilay'ı arayamam, ona ulaşamam ama zaten Cihan'ın müsaadesi olmadan böyle bir şey yapmam.
Sumru, hayatının en büyük hayal kırıklıklarından biriyle yüzleşir. Hem Tahsin'in hem de Nuh'un kendisine inanmadığını anladığında, kalbindeki güven duygusu yerle bir olur. Onlardan gördüğü bu güvensizlik, onu derinden sarsar ve konağı terk etmeye karar verir. Sessizce çekip gitmesi, geride bıraktıklarını da derin bir pişmanlıkla baş başa bırakır. Tahsin, Sumru'yu kaybetmenin eşiğine gelirken, ondan şüphelendiği her an için kendini affedemez hale gelir. Onu bulmak için tüm imkanlarını seferber eder. Nuh ise aniden bayılmasıyla sarsılır. Bunu herkesten saklamaya çalışsa da, bu durumu kendi içinde sorgulamaya başlar. Fiziksel durumunun dışında, annesiyle ilgili içindeki şüphe de büyümeye devam eder. Bu kuşkular onu Melek ile karşı karşıya getirir. Melek, bir yandan annesinin izini sürmeye çalışırken, diğer yandan da babasını kaybetmenin acısını yaşayan Cihan'a destek olur. Melek ve Nuh arasında gerginlik tırmanırken, aralarındaki duygusal çatışma yeni ve beklenmedik bir yakınlaşmanın da zeminini oluşturur. Sevilay ise ağabeyini tanımanın heyecanını yaşarken, kendi hayatına dair umutlar beslemeye başlar. Ancak onun bu umutları çok geçmeden karanlık bir gölgeyle sarsılır. Yeni kurduğu hayatı hiç beklemediği bir yerden gelen kötü bir sürprizle çalkalanır. Bu sırada Sumru, yaşadığı hayal kırıklığını arkasında bırakıp yeni bir hayat kurmaya çalışır. Her şeye rağmen ayakta kalma kararlılığı, ona hem içsel bir güç verir hem de onu yeni bir yola sürükler. Şansalan konağında yaşanan büyük gelişmeler bile Sumru'nun kararlılığını kıramaz. Hayat yeniden şekillenirken herkes için yeni sınavlar, yeni başlangıçlar ve kırgınlıklarla örülü yollar belirir.